Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hep birlikte sizinle bugün kimya sorularına bakacağız. 11. sınıf denememizdeki soruların çözümlerine bakacağız daha doğrusu. 10. soruyla başlıyoruz. 21 elementinin bir açılışını yapalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1 ile bitiriyorum. Şimdi bu hatta 4s2 özür diliyorum. 4s2, 3d1 ile bitiyor. Tamam mı? Şimdi bu görüntü nötr ve temel hal için görüntümüz. Hangisi yanlıştır diye soruluyor bana. Açısal momentum kuantum sayısı 0 olan 8 elektronu vardır. Bu S demek arkadaşlar ve S orbitalinde 2, 4, 6, 8 var. Gerçekten de bu doğru. Manyetik kuantum sayısı artı 1 olan elektron sayısı en fazla 5 olabilir. En fazla demesinin sebebi şuradaki durumlardır. Manyetik kuantum sayısı ML'ydi. ML'nin artı 1 olabileceği yerler belli arkadaşlar. Ya P'de vardır bu grafikte, bu görüntüde ya da D'de vardır. Çünkü eksi 1, 0, 1 orbitallerimizin içindeki kodlarımızdı. Bunun da eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 olabiliyordu. Şimdi P orbitallerimizin zaten dolu olduğunu görüyorum. Yani eksi 1'ler şu 3 yuvarlaktan. Birisi eksi 1, diğeri 0, biri de artı 1. Burada da öyle. 3 yuvarlaktan birisi eksi 1, biri 0, diğeri artı 1. Bu durumda 2, 4 var elimizde kesin. 5. nereden gelebilir peki en fazla diyor ya. 5. D orbitalindekilerden gelebilir. D1 üzeri ve adam bunu götürüp eksi 1'in içine doldurmuş olabilir. Bu yüzden artı 1 olan, hani bunlar eksi 2'den artı 2'ye gidiyordu ya, 5 tane olabilir. Spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 olan en az 10 elektronu vardır. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyor. Kaç orbitalimiz var sayalım birlikte. Birinci yuvarlak, ikinci yuvarlak. 3 de burada var. 5, 6, 7, 8, 9, 10 dolu orbitalim. Bir tane de yarı dolu orbitalim var şurada. Bu yarı dolu orbitaldeki artı 1 bölü 2 olsa geri kalanlardakilerin bir tanesi de eksi 1 bölü 2 olur. Yani yukarı yön artı 1 bölü 2 olsa buradaki tüm aşağı yönleri seçip alabilirsiniz arkadaşlar. Her birinde birer tane. Bu da bizi 10 elektrona sahip olduğumuzu gösterecektir. Açısal momentum kuantum sayısı 2 olan, açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 2 olan bir elektron vardır. Evet, L eşittir 2 kimdi hatırlarsanız D orbitaliydi. L'ye ne diyorduk biz? L eşittir 0, 1, 2, 3, S, P, D, F diyorduk. Ve D olan sadece bir elektron vardır. Doğru. Bir elektron verirse elektron dizilimi küresel simetrik olur mu? Bir elektronu kimden verir arkadaşlar? Önemli olan o. Katsayısı büyük olan 4S'ten verir şu anda. Ve 4S'ten bir elektron verdiğinde 4S1, 3D1 gibi bir görüntü oluşur ve bu görüntü küresel simetrik değildir arkadaşlar. Edirne cevap oluyor bu durumda. Detaylı bir soru oldu gördüğünüz gibi. Yazmadan çözerseniz sorun yaşarız. 11. soruya birlikte bakalım. Modern atom modeli elektronun yerini tanımlamak için 4 farklı kuantum sayısı yani adreslerimizi kullanmıştır. Bu kuantum sayıları hakkında verilen N kabuk için açısal momentum kuantum sayısının alabileceği en büyük değeri.
Herhangi bir kabuktaki açısal momentum değerini söylemeye çalışıyor arkadaşlar. N-1 ile yani L değerini söylemeye çalışıyor. N-1 ile bulunur. Doğru. N kabuktaki herhangi bir orbitalin manyetik kuantum sayısı ML'den bahsediyor. 2L artı 1'dir arkadaşlar. Evet, formülü budur. Spin kuantum sayısı ya eksi 1 bölü 2'dir ya da artı 1 bölü 2'dir. Bu da doğru. N'in 5'ten küçük olduğu da düşünülmüş. Aynen öyle. Herhangi bir sorun yaşatmayacaktır. 1, 2, 3 cevap oluyor gençler. 12. soruya gidelim birlikte. 12. soru yine bir dizilim sorusu. Dikkatli yazalım. Üstlere bakalım. Yanlışlıklar yapılmasın. Aşağıda bazı atom ve iyonların elektron dizilimleri verilmiştir. Bu dizilimlerden hangisi yanlıştır? Şimdi 12 3s2 ile bitmesi mantıklı. Burada bir 22'miz var ama 2 elektron vermiş. Önceden 4s2 3d2'ye sahipti. 4s'teki elektronlarını vermiştir. 3'te 2 kalmıştır. Bu gösterimde bir sorun yok. Aradaki 4s boş kalmıştır arkadaşlar. Dikkat, orası kaçabilir bir şeydi. 25'ten bir elektron verme durumumuz şu şekilde. Bir elektron verince 24 oluyoruz ve 4s2 20 idi. 3d5'tik hatırlarsanız. Bir tane elektron 4s'ten katsayısı büyük olandan verdik. Bu da doğru görünüyor. 35'e bakalım. 35'in 4s1 3d10 olup da buranın P6 olması durumu söz konusu değil. Bu 4s1 3d10 29 ve 24'e özel durumlar ya da 4s1 3d10 29'a özel bir durum. 29 değiliz, 35'iz ve bu yüzden de buradaki gösterimde bir hata olduğunu düşünüyorum. 36 ise herhangi bir sorun yok. 4s2 3d10 4p6 gayet düzgün bir gösterim. Buraya kadar 30, üstleri topladığımızda bu da 6. Cevap Denizli oluyor arkadaşlar. 13. soru biraz uzun bir soru. Ancak birlikte bakacağız. Bir orbitalin potansiyel enerjisi N artı L değeriyle bulunur. N artı L değeri aynı anda orbitallerde aynı olan iki orbitalde N değeri büyük olan enerjisi daha büyüktür. Bilgileri vermiş bize. Elektron öncelikle düşük enerjili orbitale girer. Daha sonra boş orbitaller elektronlar yerleşirken herhangi birinin önce yerleşebilir. Yani 3p orbitalinden istediğiniz bir tanesine böyle ya buna ya da buna bir taneyi koyabilirdiniz dediğimiz durumlardı. Bu durumda diyor hangisi doğrudur diye bana soruyor gençler. Aynı baş kuantum sayısı ve aynı açısal momentum kuantum sayısına sahip boş orbitallerde elektron öncelikle en küçük manyetik kuantum sayısını. Hayır arkadaşlar, bu 3P'deki kardeşimizin 3 yuvarlağına dolacak elektronlar ister buraya ister buraya dolabilirdi. İfade etmeye çalıştığı değer bu. En küçük manyetik kuantum sayısına dolmak zorunda değiliz. Herhangi birine dolabiliriz. Eksi 1'e de 0'a da 1'e de kendimizi atabiliriz arkadaşlar. Sorun yok. Bu yanlış olmuş. İki orbitalden baş kuantum sayısı büyük olan enerjisi de büyük olmak zorunda değildir. Baş kuantum sayısı büyük olan enerjisi de büyük olmak zorunda değildir. Evet. Değildir arkadaşlar. Yukarıdaki örnek açıklamaya çalışıyor.
N artı L değerinin büyüklüğü daha önemlidir çünkü. Bu büyüklük yeterli değildir çünkü. 4s orbitalinin enerjisi 3d orbitalinden daha düşüktür. 4s orbitalinin enerjisi 3d orbitalinden nasıl daha düşük bakalım. 4 artı 0 var elimizde. N ve L değerleri. 3 artı 1 var arkadaşlar. Hatta D orbitali pardon. L'yi yazabilirsek 0, 1, 2, 3 oluyordu. S, P, D 3 artı 2 oluyor gençler. Özür dilerim. Burası 5 çıkıyor. Ve tabii ki bunun enerjisi daha küçük. 2 ve 3 doğru cevap oluyor gençler. 13. soru da bu şekildeydi. 14'e bir birlikte bakalım. 14 daha kısa gibi duran bir soru ama dikkatli yazalım. 14. Bir atomun nötr ve temel hal elektron dağılımında açısal momentum kuantum sayısı 1. Açısal momentum kuantum sayısı 1. Yani bahsettiği L değeri 1. Manyetik kuantum sayısı eksi 1 olan iki elektronu vardır. İlginç. En fazla kaç olabilir? En fazla. Dizilişle ilgili ipuçlarına ihtiyacım var. Açısal momentum L eşittir 1 olan durum L eşittir 1 hatırlarsanız S, P, P idi. 0, 1, 2, 3'ten P. Bizim P ile biten bir şeye ihtiyacımız var. Manyetik kuantum sayısı eksi 1 olan da 2 elektron vardır. Bu P orbitalinde tam dolu olma ihtimalinden bahsedebiliriz. Ama en az sorduğuna göre şöyle bir şey arıyoruz. Eksi 1 olan şurası eksi 1, burası 0, burası 1 olsa 2 elektron var dese en az bunu yazabilirim. Diğerlerini doldurmadan gidersem en az bunu yazarım. Peki bu genel olarak en az kaç olabilir cevabı? Bu genel olarak en az kaç olabilir cevabı bakalım nasıl çıkacak. En büyük bunu görmemizi istiyor. Burada bir P4 ile biten bir şey arıyorum. Elimizde P4 ile biten bir şey var mı diye bakalım. P4 ile bitebilen 14 var arkadaşlar. 1s 2, 2s 2, 2p 6, 3s 2, 3p, pardon 3s 2, 3p 2 işimizi görür mü? En fazla kaç olabilir sorusuna cevap verdiğimize göre bu cevabımızı karşılar mı? Kuantum sayısı 2 olan. Sorumuzda veyahut da çözümümüzde bir sıkıntı var gençler. Soruyla ilgili detayları size göndereceklerdir. Şimdilik cevap anahtarına güvenin. Devam edelim gençler. 14 olması lazım. Evet, 14'ü göstermeye çalıştım. Şurada ben bir gösterim hatası yapmışım. Tamam, burada şu şekil gidecektir gençler. Bu gösterimde bir sıkıntı yok. Şurada boş kalacak. 14 Edirne olmalı. Bakalım 15'te ne diyebileceğiz. 15.
Denizli olması gereken bir cevabı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Çözümlerimizde 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d5. İlginç. Son katmanda yarı dolu. Hangisi yanlıştır? N değeri 3 olan 13 elektron vardır. 2, 6 daha 8, 8, 5 daha 13 mantıklı. En yüksek enerjili orbitalinde ki 4s oluyor. Ml artı 1 olan 1 elektron. En yüksek enerjili orbital 3D şu anda. Tamam mı? 1 elektron vardır. Evet, yarı dolu 3D. Tamamen. O yüzden Ml artı 1 olan şu mesela. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Şu kardeşimiz artı 1 değeri olabilir ve bir tane elektron vardır. L 0 olan, MLS de 0 olan 8 elektron vardır. Bütün S'leri sayın diyor. 1, 2, 3, 4 tane S'in ve üzerleri 8 elektrona sahip. Çekirdekten en uzaktaki orbitalin açısal momentum kuantum sayısı 2 değil arkadaşlar. 4 daha mantıklı olacaktı. Artı 1 bölü 2 spinin elektron sayısı 15 olabilir. Bunların hepsi aynı yöndeyse son orbitaldeki 5 tane. Şuradaki 10 tane ile burada 10 orbital var. Yarısı yukarı doğru, yarısı aşağı doğru. Bunlar da aşağı doğru olsun diyelim ki. Aşağı yönlü 15 orbital, 15 elektronumuz olabilir gençler. 15'in cevabı Denizli olacaktır. Bu durumda. 16. soruya birlikte bakalım. Aşağıda verilen taneciklerden hangisi birbirinin izoelektroniği değildir? İzoelektroniklik şartlarını hatırlatırım. Proton sayıları farklı olacaktı. Elektron sayısı ve dizilişi aynı olacaktı. Şimdi burada tuzaklı yerler 4S'e dikkat edelim. 4S'e kadar herhangi bir... Burası 18 ve 18'e kadar bir sorun çıkmayacaktır. İzoelektroniktir. 18, 23'ten özel bir durum var mı? Bakalım bir açalım 23'ü. 1S, 2, 2S, 2, 2P, 6, 3S, 2, 3P, 6. Burası 18 şu anda. Şu X bu görünümde. 4S, 2, 3, D, 3'tü. 23'ün normal orijinalini açtım önce gençler. 5 elektron verdirecek olsam önce bu sonra bir gidecek. 3P6'ya yine benzeyecek. X'e benzeyecek. Sorun yok. 21, 22 özel durumların olabileceği yerler. 21'den 2 elektron açalım. 4S 2, 3, D1'den 2 elektron gitse. Birini buradan, hatta ikisini de buradan vereceğiz. 3D1 ile biteceğiz. 22'ye bakalım. 4S 2, 3, D2'den 3 elektron versem bir de buradan vereceğim. 3D1'e dönüşeceğim arkadaşlar. Bu da doğru gösterim. 24, 25 özel durum, özel durum dikkat. 4S1 3D5'im var bir tane. Y, X için yazdım. 4S 2, 3D5'im var bir tane de. Şu iki tane veriyor. Bu da bir tane veriyor. Hepsinin son katmanları 5 oluyor. Bu da doğru. 20, 21'e dikkat. 21. Şurada 21. Bu da 21. Ama 21 açtığımızda 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 olan kişi, 20 olan kişi bir elektron alsa 3D1'e gelir mi? Bu detaya dikkat. Şimdi 21'e bakalım. Normal açalım. Önce bir normal 21 yazalım. 1S2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 20. 3d1 olan adam bir elektron verseydi 4s1, 3d1 ile biterdik. Yukarıda 4s2, 3d1'imiz var son durumda. Burada 4s1, 3d1'imiz var. Bunlar tutmuyor. Edirne cevap oluyor. Ama gördüğünüz gibi soru biraz uğraştıran bir şeydi. Haberiniz olsun. Takip edin lütfen yazarken. Önce nötre göre yazarsanız daha garanti olur. 16'nın cevabı Edirne. Bir orbital hakkında şekli küreseldir dediği anda S orbitali olması bekleniyor. Baş kuantum sayısı D orbitalinin açısal momentum kuantum sayısıyla D orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı L0, 1, 2, 3'ten S, P, D, F değil mi arkadaşlar? 2 var elimizde. Bu 2'yi hangi amaçla kullanmış? Baş kuantum sayısı 2 olsun demiş. Aynıdır demiş. O zaman elimizde bir 2S var. Bu orbitaldekiler hangisidir? 2S'tir arkadaşlar. 17. sorunun cevabı Bursa olacak. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. Hepinize iyi günler diliyor ve başarılar diliyorum gençler.